Herkese merhaba, ben Sibel Tahtakıran. Bugünkü videomuzda 15 Aralık'ta İkizler Burcu'nda gerçekleşecek dolunay hakkında konuşacağız. Bu dolunayın elbette ki çok güçlü enerjileri var. Hayatımıza nasıl bir tamamlamalar ve farkındalıklar getirecek? Bunları fark etmeye çalışacağız. Hangi alanlarda eski kalıpları bırakıp yeni bir bilinç seviyesine geçiş yapabiliriz diye bunları konuşacağız. Ayrıca bu gökyüzü olayının kolektif ve bireysel anlamda neleri tetikleyebileceğinden, Merkür'ün durağanlığı ve Neptün'ün sezgisel etkilerinden de tabii ki bahsedeceğim. Bugün sizlerle bu dolunayın bize sunduğu dönüşüm fırsatlarını ve nasıl daha bilinçli bir şekilde değerlendirebileceğimizi hep beraber tabii ki keşfedeceğiz. Hazırsanız hemen başlıyorum. 15 Aralık'ta İkizler Burcu'nda gerçekleşecek dolunay bizi hem bireysel hem de kolektif düzeyde gerçekten dönüştürecek enerjilerle buluşturuyor. Zihinsel dünyamızda bir tamamlanma, bir farkındalık dönemi başlarken eski inanç sistemlerini artık geride bırakıp yeni bir bilinç seviyesine geçme fırsatı bizlere sunuyor. Bu dolunay İkizler Burcu'nun 23 derecesinde gerçekleşiyor olacak. Gökyüzünde birçok gezegenin de değişken burçlarda olması esneklik ve uyum enerjisini beraberinde getiriyor. Ancak bu enerji zaman zaman kafa karışıklığına ve denge arayışına da yol açabilir elbette ki. Dolunayın yöneticisi Merkür bu tarihte durağan pozisyonda olacak ve direkt harekete geçmeye hazırlanacak. Bu durum iletişimle ilgili konuları elbette ki ön plana çıkaracak. Beklenmeyen haberler, bilgi akışı ve medya gündemi hareketlenebilir. Jüpiter'in İkizler Burcu'ndaki yolculuğu ise 2025'e kadar sürecek. Bilgi akışını hızlandıracak bu etki öğrenme, iletişim alanlarında genişleme fırsatları sunsa da bilgi yoğunluğundan kaynaklanan bir zihinsel böyle yorgunluk hissi hepimizde yaratabilir. Bu dolunayda Güneş, Ay ve Neptün arasında bir T kare açı kalıbı oluşacak. Bu açı gerçekten gerçekle hayal arasında sınırların birazcık bulanıklaşmasına neden olabilir. Neptün'ün bu enerjisini olumlu yönde kullanmak için rüyalarınıza lütfen odaklanın bu dönem. Sezgilerinize güvenin, içsel rehberliğinizi lütfen dinleyin. Neptün aynı zamanda Kuzey Ay düğümüyle de bir kavuşum yapıyor ki bu da ruhsal bir yolculuğa çıkma çağrısında elbette ki güçlendiriyor. Bu kavuşum bizi kolektif olarak daha böyle manevi bir bilinç seviyesine yönlendiriyor olacak.
Dolunay enerjisi eski sistemlerin artık çözülmesine ve yeni yapıların ortaya çıkmasına da katkıda bulunuyor olacak. Şimdi Plüton'un Kasım 2024 Kova burcuna geçişi bu dönüşüm sürecini zaten bir hızlandıracak ve Kova burcunun özgürlük, eşitlik ve toplumsal reform enerjisi insan hakları temalarında ön plana çıkmasını elbette ki sağlayacak. Şimdi dünya genelinde hissedilen bu enerjisel dalgalanmalar düşük frekanslı yapıların çözülmesiyle daha yüksek bir bilinç seviyesine geçişimizi destekliyor olacak. Dolunay sırasında Güneş'in galaktik merkezle kavuşum yapması ki bu astrolojide Yay burcunun 27 derecesine tekabül eder ve böyle kabul edilir. Astrolojide bu da evrensel yaratım enerjisini harekete geçiriyor zaten. Bu enerji geleceğimizi şekillendirme ve ruhsal olarak büyüme fırsatları sunacak bizlere. Meditasyon, nefes çalışmaları, regresyon ve dua ile gelecekteki ideal benliğinizi aslında hayal etme pratiği bu enerjiyi en iyi şekilde kullanmanıza gerçekten yardımcı olabilir. Önemli bir dolunay 2026 Şubat'ında gerçekleşecek Neptün-Satürn kavuşumu hayallerimizi somutlaştırma ve gerçeğe dönüştürme enerjisini zaten çok destekleyecek. Şimdiden gelecekte nasıl bir yaşam istediğinizi lütfen hayal edin bu dolunay sürecini de. Hayatınız, sağlığınız, partneriniz nasıl olacak? Hangi değerleri yaşamak ve paylaşmak istiyorsunuz? Hayat amacınız nedir? İşte bu soruların cevaplarını şimdiden bulmak enerjileri çok daha verimli kullanmanızı sağlayacaktır. Meditasyon bu dönemde çok önemli. Meditasyon ve ruhsal çalışmalar hem bireysel hem de kolektif bilincimizi yükseltmek için gerçekten son derece güçlü araçlar olacak bizim için. Bu dönemde düzenli bir pratik oluşturmak gerçekten ruhsal gelişiminizi hızlandıracaktır. Sonuç olarak İkizler Dolunayı eski inanç sistemlerimizi sorgulama ve işe yaramayanları artık geride bırakma fırsatını bize net olarak sunacak. Bu hem bireysel hem de dediğim gibi kolektif düzeyde güçlü bir dönüşümün kapısını artık aralıyor. Hayallerinizi somut bir vizyona dönüştürmek, sevgi ve şefkat dolu bir yaşam enerjisine uyumlanmak için bu dolunayın enerjilerini en iyi şekilde lütfen değerlendirin. Herkese İkizler Dolunay'ında muhteşem farkındalıklar ve ilham dolu anlar diliyorum. İkizler Burcu'ndaki bu dolunay haritanızın 11. evinde gerçekleşiyor. Arkadaşlıklar, böyle grup etkinlikleri, geleceğe dair hayalleriniz bu dönemde gerçekten ön plana çıkabilir. Dolunay sizi kolektif bir enerjiyle böyle bir araya gelmeye ve gelecekle ilgili aslında vizyonlarınızı şekillendirmeye bir nevi davet ediyor. Bu dolunay sırasında yönetici olan Merkür'ün tabii ki retro hareketi ve Neptün'le Satürn'le yaptığı kare açılar Bazı ilişkilerde biraz kafa karışıklığı yaratabilir. Geleceğe dair böyle hayalleriniz biraz daha fazla iyimser görünse de bu sizi olumsuz etkilemek yerine ilham verici bir yolculuğa da aynı zamanda çıkaracaktır. Şimdi gerçek arzularınızı böyle destekleyen insanlarla bir araya gelmek aslında bu dolunay için çok güzel bir süreç olacak sizin için. Bu dolunayda bunları yapabilirsiniz. Dolunayın etkisiyle sosyal çevrenizde bazı önemli değişimler yaşanabilir. Bazı kişiler sizin için daha anlamlı hale gelirken bazıları gerçek yüzlerini de gösterebilir. Jüpiter'in olumlu bağlantıları size destek olacak ve sizi ileriye taşıyacaktır sevgili aslanlar. İnsanlarla güçlü bağlar kurabileceğiniz de aynı zamanda bu dolunay gösteriyor. Ancak Neptün ve Satürn'ün zorlayıcı açılarının etkisiyle çevrenizdeki bazı kişilerin dürüst olmadığını fark edebilirsiniz. Bu süreçte retro hareketle 5. evinizde bulunan Merkür yaratıcı yönünüzü, hobilerinizi, mutluluğunuza ve aşk hayatınıza odaklanmanızı işaret ediyor. Özellikle de geçmişten gelen bağlantılarınız yeniden gündeme gelebilir sevgili aslanlar. Eski bir arkadaş ya da eski bir aşk sizi sosyal medya üzerinden bulabilir. Bu karşılaşmalar sizi eğlendiren ve enerjinizi gerçekten yükselten enerjiler olacak ve bu insanlarla yeniden bağ kurmanız gerçekten sizi keyiflendirebilir. Bu dolunay biraz nostaljiyi ve eski bağlarla yeniden bir araya gelmeyi evet temsil ediyor. Geçmişten gelen bir arkadaşınız ya da eski bir sevdiğinizle iletişim kurabilirsiniz ve duygusal anlamda bağlarınızın derinleşebileceğini de gösteriyor. Şimdi bu süreçte sizi gerçekten destekleyen ve mutlu eden insanlarla vakit geçirmeniz çok önem kazanıyor tabii ki. Aynı zamanda arkadaşlarınızın hayatlarında önemli olaylar da yaşanabilir. Örneğin bir arkadaşınızın çocuğunu üniversiteye gönderiyor olabilir ya da ilişkilerinde önemli bir değişim de yaşıyor olabilir. İşte bu olaylar sizinle sevdikleriniz arasında daha güçlü bağlar oluşmasında sağlayacaktır sevgili aslanlar. Tekrar bir başka videoda görüşmek